Gel, gel baba.
Merhaba. Evet, Ayza bugün size merhaba söyledi. Biz bugün erken uyandık ve Ayza'nın odasına geldik.
Bak.
Evet çocuklar, bakın ne yapacağız biz bugün? Yine slime yapacağız. <laughs> Mutlu musun anneciğim?
Ha bakayım.
Mutlu musun? Hadi açalım bakalım.
Açayım.
Dikkat et.
Oo.
Wow. Onu ilk önce şuraya dökelim. Dur bakalım, yardım et bana. Olacak mı acaba Ayza?
Ha.
Eskimişse olmayacak. Bakalım acaba yapabilecek miyiz? Biz bir çıkaralım gelelim, değil mi?
Ha.
Başladık. Bu kadar çıkarabildik. Bakın bakalım. Evet. Hadi Ayza yoğur bakayım anneciğim. Yoğur. Şekil alacak mı acaba? Yoğur bir. Ellerine mi yapışıyor? Gel senin eline de tıraş köpüğü sıkalım. Uzat ellerini. Getir. Yanaştır, yanaş. Hı? Oh, mis gibi de koktu. Değil mi? Yapalım bakalım. Hadi yoğuralım bakalım.
Anne bak anne.
Ha, Ayza'nın ellerine bakın. Yoğuralım bakalım. Olacak mı? Dur dur, uzatma bak, uzatma. Üstüne gelmesin, tamam mı? Bir dakika bekle, olsun ben sana vereyim, olur mu? Bekle, yoğurayım ben. Ben senin için yoğuruyorum zaten. Pepe de burada. Niloya da burada. Onlar da bekliyor. Bak olmak üzere, gördün mü kızım? Güzelce bir yoğuralım bakalım. Hadi yoğur bakayım. Yoğur bakayım, benim yaptığım gibi yap bakalım. Yap bakalım. Anneciğim bak üstüne gelmesin. Yanaş Ayza, güzel oturur musun? Kalk bir. Şu şekilde otursana bir. Şöyle. Kalk bakalım. Hı. Daha da güzel yoğurursun. Al bakalım önüne. Heh. Oldu. Çok güzel oldu bu slime'ımız ya. Aa, ne kadar güzel oldu. Heh. Bakın çok güzel oldu. Parmaklarını yap bakalım. Hadi elinin izi çıksın, yap. Yap bakalım.
Bakayım.
Hop bak. Hadi sen de yap. Şu tarafa yap. Dur bakalım. Yap bakalım şu tarafa. Heh. Ayza'nın eli nerede? Aa, kocaman ellerin varmış senin. <laughs> Kocaman bir ellerin varmış Ayza. Yoğur güzelce. Aferin bir tanem. Bak şöyle yapalım.
Oldu. Çok güzel oldu. Ne yapacaksın şimdi sen bize? Bu ne oldu böyle? Neye benzedi? Neye benzedi anneciğim? Pastaya mı benzedi? Ayza pastaya mı benzedi bu? Vay, çok güzel pasta yaptı kızım bize. Çok güzel oldu pastan. Ellerini de temizleyelim bak böyle. Çok güzel temizleniyor, gördün mü? Aferin kızıma. Bu defa üstünü hiç kirletmedi. Değil mi anneciğim? Bu defa kızım üstünü hiç kirletmedi. Oo, baksana ne kadar güzel uzuyor. Acaba ne kadar uzayacak? Dur bakalım kızım bir. Bakalım. Vay. Şimdi bırakalım. Bakın kendini bırakıyor. Bıraktı. Gördünüz mü? Ayza kim oldu? Ayza sen Baby Yoda oldun. Au, şuraya bak. Bir ağzını açsana. Ayza Baby Yoda oldu. Slime yapıyor Baby Yoda. Gördünüz mü? Tut bakalım. Uzat bakalım. Sende ne kadar uzayacakmış. Kaldır bakalım. Vay. Ayza nasıl oldun sen böyle? Tekrar kaldır bakalım. Kaldır bakalım Ayza. Slime'ı kaldırır mısın bir bakalım nasıl oluyor? Vay, bakın siz şu Ayza'yı gördünüz mü? Korkmayın ama Ayza'dan, tamam mı? Ayza'dan korkmayın. Tekrar kaldır bakalım. Korktular mı? Dinozor ağzını açmış. Hiç korkmuş gibi değil Ayza. Baksana dinozor ağzını açmış. Maşa'ya bakalım. Maşa da yeşil olmuş. Aa, gördün mü? Onlar da yeşil olmuş Ayza. Ne? Ay sonunda eski haline döndün Ayza. Ayza eski haline döndü. Baby Yoda olmuştu. Tut çekelim bakalım ne kadar uzuyor. Çek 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 çek. Hop bırakınca böyle balon oluyordu değil mi anneciğim? Olmadı ama niye olmadı? <laughs> Niye olmadı? <laughs> Niye olmadı acaba? Maşa'nın yüzüne sürelim mi biraz?
Oo.
Aa, kafan da var. Hadi Maşa burnuna da koyalım. Vay bakın siz şu Maşa'ya. <laughs> Çok güzel oldu. Uzatalım mı şöyle? Gel. Evet şöyle uzatalım ki balon olsun. Dur bir. Dur bak oluyor dur. Kaldır şöyle. Gördün mü? Dur dokunma. Aa, oldu işte. Aa, çok çabuk patlattın ama. Ama Ayza çok çabuk patlattın. Yapalım bakalım.
Oo, oo, oo.
Hoppa. Hadi tut beraber çekiştirelim. Çok güzel oluyor çekiştirince. Bak.
Hap, hap.
Ayza şuna bak ne kadar uzadı. Bak bak bak. Gördün mü? Çok güzel uzadı. Şurayı da alalım.
Benim, bir.
Dur bak arabalara yol yapalım şöyle dur.
Ne?
Arabalara yol yapalım. Takalım arabamızı şuraya. Bip bip. Slime'lı araba geliyor. Diğer arabaları nerede anneciğim? Diğerleri nerede? Bul bakalım onları.
Diğer arabalar nerede?
Ya.
Barbie'miz de burada. Merhaba. Saçların bulaşmasın sakın. Dikkat et.
Bak baba.
Aa, çektin mi anneciğim? Neden çektin? Bak beraber çekseydik yapışmazdı tekerleklerine.
Anne bak.
Evet.
Anne bak.
Ayza bak fille aynı renk.
Abi idi.
Evet arabayı. Şimdi gel fil izi yapalım. Dokunma bir. Fili ver bakalım orada. Orada bak orada. Nilo'nun arkasında. Ver bakalım. Filin izini de yapalım. Vay. Anneciğim çekme bir dakika. Tam olsun bir. Dur. File bakın siz. <laughs> Güzel mi? Dur bakalım tekrar. Hadi gel bakalım yolunu uzatalım gel. Gel bakalım. Hop. <laughs> Aferin size. Şöyle dur bakalım yol yapalım. Diğer hayvanlar nerede Ayza? Diğer hayvanları da getir bakalım. Onların da izi çıksın.
Ay düştü.
Vay. Aa evet yıldız oldu gördün mü? Burada arabamız dursun. Fil burada dursun. Dur bakalım diğer hayvanlarımız nerede? Onları arayıp bulalım. Aa buldum birini bak. Aslanı da yerleştir bir yere.
Kocaman.
Sonra ne varmış? Kaplan da var Ayza bak. Al bakalım kaplanı. Gergedan da orada. Herhalde başka yok anneciğim bu kadar. Aa buldum bir tane daha buldum. Ne buldum? Deveyi de bulduk. Aa deve için yer yok mu? Heh varmış bak burada varmış. <gasps> Şunlara bak. Çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldular. Çekme anneciğim çekme.
Bak.
Evet şimdi sadece hayvanlarımız kaldı. Çok güzel oldular. <laughs> Aslanı da aldık. Bir dakika temizleyip alalım tamam mı? Şunu da alalım. Aa bak bunun ayağına çok az yapışmış. Aferin sana. Aslancık. Aslancığın ayağına da çok az yapışmış. Şöyle temizleyelim. Sıra züra. Deveydi bu değil mi? Zürafa değil. Deve bu değil mi?
Ha.
Evet. Deve de bu da. Fili alalım. File de yapışmamış. <gasps> Çok güzel oldu bunlar.
Kişi nerede?
Keçimiz mi?
Ha.
Bilmem nerede? Aa nerede bu keçi? Neyse bir dahaki sefere keçiyi de buluruz tamam mı anneciğim? Hadi toplayalım bakalım. Çok güzel yıldız oldu ama değil mi Ayza?
Ha.
Evet.
Çok oldu.
Evet çok güzel oldu.
Oo.
Hoppa. Dur bir tekrar baloncuk olmuyor mu? Yapalım bakalım. Aa, olmuyor. Hadi hoşça kal de Ayza.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. Bugünlük videomuz bu kadar.